Merhaba, ben Sıla Şahinal, yirmi yaşındayım. Uludağ Üniversitesi Endüstri Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. iki bin yirmi üç girişliyim ve üniversiteye başlamadan önce bir yıl İngilizce hazırlık eğitimi aldım. Hayatımı aktif geçirmeyi, yeni şeyler denemeyi ve farklı alanlarda kendimi geliştirmeyi seviyorum. Bu yaklaşımım sayesinde lise yıllarım boyunca da birçok projede yer aldım. TÜBİTAK, Etwinning ve Mum projelerinde görev aldım. Ayrıca lisemizin sergilediği sergilerde, tiyatro oyunlarında ve okulumuzun kız handbol takımında yer aldım. Bu süreçte de Muay Thai ile ilgilendim. Pandemi sürecinde etkinliklerin çoğu askıya alınsa da bu dönemi de üretken geçirmeye çalıştım. Lise öğretmenim ve kurduğu ekiple birlikte okul için duvar resimleri yaptık. Aynı zamanda Arduino ve Python ile tanışarak yazıma, yazılıma olan ilgimi de keşfettim. Üniversiteye başladığımda bu ilgimi devam ettirerek çeşitli yazılım eğitimleri aldım ve bölüm topluluğumuzun etkinliklerine katıldım. Birinci sınıfta Endüstri Mühendisliği ve Sanayi Zirvesi İdari Kurulu üyesi olarak seçildim. Bu görev sürecinde ekip çalışması, organizasyon yönetimi ve kriz yönetimi gibi pek çok alanda önemli deneyimler kazandım. Ayrıca Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesinde sosyal medya öğrenci temsilciliği görevini de yürüttüm. Ve resim alanında eğitim almaya başladım. Sergilerde yer aldım. Ee, yine birinci sınıf olduğum süreçte bir startup girişimi olan Bakbul projesinde süreç iyileştirme sorumluluğunu üstlendim. Ne yazık ki şu anda projeye devam etmiyoruz. Ancak, e, şu an bölümümüzde Tanıtım Komitesi Yönetim Kurulu üyesi olarak görev alıyorum. Bu yıl ekibimle birlikte topluluğumuzun görünürlüğünü ve iletişimini yönetmek üzerine çalışacağız. Bunun yanında yakın bir arkadaşımla birlikte özellikle ev hanımlarını desteklemeye amaçlayan yeni bir sosyal girişim fikri üzerinde çalışmaya başladık. Ee, biraz da Girvak'la tanışma hikayemden ve Challenger olmam durumunda program ile olacak ilişkimden bahsetmek istiyorum. Girvak'ı ilk kez LinkedIn'de yaptığım araştırmalar sırasında tanıdım. Ee, podcastlerini dinledim ve topluluğun içerisindeki gençlerin ürettiklerini ve onların nasıl dönüşüm geçirdiklerini gözlemleme fırsatı elde ettim. Ee, gördüğüm şey aslında bana çok ilham verdi ve gelecekte başkalarına ilham verebilmek için önce kendimi geliştirmem gerektiğini fark ettim. Ee, Girvak Challenger programının bana kazandıracağı çok şey olduğunun da farkındayım. Özellikle farklı bakış açılarına sahip insanlarla bir araya gelerek düşünce dünyamı genişleteceğim. İlham verici liderlerden mentörlük alma fırsatı yakalayacağım ve potansiyelimi gerçekleştirme yolunda destek alacağım. Bugüne kadar önemini deneyimlediğim network kurma imkanını da bu programla çok daha bilinçli bir şekilde yürütebileceğime inanıyorum.
Eee, programa katıldığım dönemde, eee, sadece bir katılımcı değil, aynı zamanda üreten, sorumluluk alan ve paylaşan bir topluluk üyesi olmak istiyorum. Meraklı yapım sayesinde farklı konuların derinlemesine araştırmasını yapmayı ve bunu çevremle paylaşmayı seviyorum. Bu yönümle de içerik üretim süreçlerine, etkinlik organizasyonlarına ve topluluk içi bilgi paylaşımına katkı sağlayabileceğime inanıyorum.